Yine çok fazla e, gündeme geliyor. E, iki bin yirmi dört yılı gelir bütçesi kapsamında e, satışlar. Onlardan da biraz bahsedeyim. Çünkü Üsküdar'ı satıyorlar, geldiler kaynakları tüketiyorlar gibi pek çok da e, varsayımda bulunulmuştu. iki bin yirmi dört yılı gelir bütçesi kapsamında toplam otuz yedi adet gayrimenkul satışı gerçekleştirdik. Bu satışların üç yüz yetmiş beş milyon lirası e, göreve gelmediğimiz ilk üç ay, yani eski dönem tarafından yapıldı. Biz göreve geldikten sonra iki yüz on milyon liralık bir satış gerçekleşti. Yani bizi Üsküdar'ı satıyor diye e, suçlayan e, akıl bizden neredeyse iki katı kadar bir <laughs> satışı gelmeden daha iyi üç ayda gerçekleştirmiş. O yüzden söylüyorum, yani şu e, dili değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bir sorun varsa, sıkıntı varsa burada Üsküdar'ı birlikte yönetiyoruz. E, muhalefet olarak da, iktidar olarak da her türlü eleştiriye ve iyileştirme önerisine açığız. Ama bunlar hani kolay doğrulanabilir iftiralar içermesin, yalan hiç içermesin. Dolayısıyla bir sıkıntı varsa konuşuruz ama böyle Üsküdar'ı sattılar, şurayı kapattılar, yok <laughs> otobüsleri durdurdular. Yani çok kolay e, doğrulanabilir şeyler bunlar. Artık da gerçekten bilgi çağındayız. Yani her şeyde şeffaf insanlar her istediğine kolaylıkla ulaşabiliyor. Dolayısıyla e, olan şeyleri birbirimize söylersek belediyeyi birlikte daha güzel yönetebiliriz.